Üstünü mü arayacağız? Hı hı. Allah. Şuna bak ya. Bir de kupon yapmış. E şimdi öldün gittin. Sana orada soracaklar. Ne diyeceksin ya? Namaz, oruç var mı diye sorduklarında onlar yok ama karşılıklı gol var mı diyeceksin ya? Doğru. Bak daha senkronize hareketler. Bir Viking kayığı gibi düşünün bunu. Hızlı hızlı. Ölünün de bekleme yapmayın. Bu adam doksan dört yaşındaydı. Alzheimer'dı diye buna gereken önem hiçbir zaman verilmedi. Bu adam şu an öldü ya. Lütfen. Kardeşim ne taraftan gidiyorsun ya? Balkon kapısından çıkacağız ya. Bu oradan çıkar mı? Göz var, izan var. Başka hiçbir şey yok ya. Ah canım dede, beni de çok severdi. Bana dondurma yap derdi.
Yaver babam. Bu evden böyle sus pus mu çıkacaktı? Hayri abla bunlar gerçek mi? Tokat at bana. Bana tokat at. Tokat at bana Hayri abla. Vur bana vur. Bana bir tokat. Hay elinin ayarını.